Ben yüz elli altı gün Cudi Dağı'nın tepesinde durduğumu bilirim. Yani baharda çıkıp kış, artık kış yağmurları, karı yağmaya başladığı zaman inmiştik. yüz elli altı gün, beş ay. dört şehir değiştirdiğimizi, üç ay, dört şehir değiştirme. Yani o dağdan dağa, dağdan dağa, o, yani böyle gezici birlikler ve böyle işte komando tugayları tabii. Dedi ki Irak'ın kuzeyinde yuvalanıyorlar. Harekatlar yaptık ama harekatlar kalıcı olmadığı için e, bir en büyük sıkıntı neydi? Bizimle ittifak eden veya bizimle müttefik olan güçlerin P K K'ya karşı beslemiş oldukları sempati ve sağlamış oldukları asimetrik destek. Haber uçuyordu. Şimdi o özellikle çekiç güç dönemlerinde. Şimdi çok iyi, bu, bu son derece önemli, aydınlatılması gereken bir dönemdir aslında. Bizim terörle mücadelemizi çekiç güç nasıl etkiledi? Şimdi ellerindeki hava araçlarını, keşif araçlarını çok net bir şekilde kullandılar. Bize karşı kullandılar. Kimler? Müttefiklerimiz. Yani P K K asimetrik destek, yani bir terör örgütü olarak kabul edildi ama desteklendi asimetrik olarak. Şimdi bunun biz dönem dönem bununla ilgili sayısız ispat yakaladık. Bunları bildirdik. Yani bir işte bir çatışma alanında işte gelen inen Sikorsky helikopterleri. E Sikorsky bir bizde var, bir Amerikalılarda var. Başka kimse de yok ki. Şimdi böyle çok ilginç, çok çarpıcı fotoğraflarla karşı karşıya kaldık ve bu, bu sürecin içerisinde bizim en büyük zafiyetimiz neydi? P K K'ya karşı üstünlük sağlayabileceğimiz e, teknik anlamda, yani havasal anlamda e, araçlarımız yoktu. Neyimiz vardı? F on altılarımız vardı. Neyimiz vardı? F dörtlerimiz vardı. Ama kullanmış oldukları mühimmatlar e, nokta atışı yapamıyordu. Ben e, öyle anlarla karşı karşıya kaldık ki. Yani beni vur diyen arkadaşlarla karşı karşıya kaldık. Yani bir şey P K K ile girmiş böyle e, birbirine mücadele ediyor ve onuru, milletin, devletin onuru kurtarmak gibi bir temel refleksi var. Diyor ki beni vur. Şimdi nokta atışı yapamayınca veya işte o aradaki mesafeyle ilgili tehlikeli bölge, tehlikeli yakın konuları gerçekleşmeyince, şimdi bu noktada özellikle e, keşif gözetleme ve e, tespitten sonra havadan imha. Bu konu, e, bu konulardaki yaşamış olduğumuz zafiyetler bizim yıllarımıza damgasını vurdu.
Bu üstünlüğü hiçbir zaman sağlayamadık. Ama ne zaman ki e, özellikle bu e, şeyden sonra e, Amerikalıların e, ve İsrail'in işte Heronlar falan biliyorsunuz vardı o dönemde. Biz o zaman şey bile yok, SİHA bile yok. İstiyoruz ki sadece e, tespit edelim yerlerini. İşte elde böyle bir imkan var, sizsiniz, müttefikimizsiniz. Bunları kullanalım ve en azından nokta operasyonları yapalım. Bunları bu şekilde imha edelim. Yani operasyonlar boşa çıkmasın. Böyle bir temel şeyimiz var. Biliyorsunuz o dönemleri. Sayısız manipülasyonla karşı karşıya kaldık. Ve Türkiye e, bu, bu anlamda çok da istismar edildi açıkçası. Ve bunun sonrası Türkiye kendi arayışıyla beraber e, SİHA'ları, İHA'ları e, mücadelesine dahil etti. E, sadece onları değil, aslında unutuyoruz onları, İKU'ları da, yani insansız ki insanlı keşif uçaklarını da dahil etti. Ve e, bu konuda gelişen teknolojiler, bununla, bununla ilgili gelişen konsept ve doktrin e, Türkiye terörle mücadelede çok farklı bir yere taşıdı. Yani şu an e, bir e, kuvvet çarpanı olarak kendisini gösteren bir SİHA şu an e, hani bir komando taburu. Hatta şöyle bir cümle kurayım. Bir SİHA uçan bir komando taburudur. Böyle bir benzetmeyi çok rahatlıkla yapabiliriz. Yani bir komando taburuna denk gelen bir kuvvet çarpanıdır. E, yani bir komando taburunun üretmiş olduğu sonucu bir SİHA tek başına üretebiliyor şu an. Ve risksiz. Yani risksiz derken yani can kaybı olmuyor, şehit vermiyorsunuz. Yani P K K şimdi işte kendisi işte hatta iki bin yirmiyi sözde havacılık yılı falan ilan ettiler. Yani onlar da aslında bu DAEŞ'ten öğrenmiş oldukları bir takım teknik ve taktiklerle birlikte veya kendilerine öğretilen bir takım e, teknik ve taktiklerle birlikte sağlanan imkanlarla birlikte e, işte e, işte dronları, ondan sonra e, paramotorları, sonra model uçakları, sonra balonları e, kullanmaya çalıştılar. Denediler. E, ve bunlar üzerinden bir etki üretmeye çalıştılar. Bunları e, kendilerince e, silahlandırmaya, işte bomba montelediler filan, e, patlayıcı yüklediler filan. Böyle şeyler yapmaya çalıştılar. Ama e, dengeleyebildiler mi? Hayır, dengeleyemediler. Ama ne yaptılar? Canımızı yaktılar. Zaten P K K'nın temel eğilimi yani hani bir, bir denge üretmekten ziyade üretmiş olduğu taktiksel eylem veya bu kendisi biliyorsunuz stratejik eylem diyor bunları. Bu eylemlerle beraber karar vericilerin ve kamuoyunun zihnine sızıp kendi istediği kararların verilmesini sağlamak. Ama e, Allah'a şükür yani gerek Mehmetçiğimizin dikkati, gerek kendi başarısızlıkları ve çuvallamaları e, bu işte istedikleri seviyeye gelmedik, gelemediler. Ama deniyorlar. Yani bununla ilgili drone akademisi falan böyle süslü cümleleri var.
Bununla ilgili işte en son paramotorlarla falan karşılaştık biliyorsunuz. E, Hatay'da, e, Amanoslar'da. E, bunlar deneyecekler. Yani çünkü sonuçta P K K Türkiye'ye karşı üretmiş olduğu tehdidi e, devam ettirdiği sürece e, bu tür çarelerin peşinde düşecek. Yani onun için tabii şöyle de bir temel özellik var. Yani e, şimdi bir şey ortaya koyuyor, bir etki ortaya koyuyor. O ortaya koymuş olduğu etkiyi siz zararını görünce e, bir tek alanda üretmiş olduğu bir etki bir mücadele alanında yaklaşık üç yüz elli bin kilometre karede tedbir geliştirmek zorundasınız. Çünkü sonuçta Mehmetçiğin şehit olmaması gerekiyor. Bu P K K geliştirmiş olduğu inisiyatiften de bu ne demek? Sizin ekonomik olarak yorulmanız demek, buna konsantre olmanız demek, arayış üretmeniz demek, işte bu, bu kimdeyse ondan almaya kalkmanız, ona taviz vermeniz demek. Bir sürü şey var bu işler. Yani kendi özgü geliştirmiş olduğu denklemler var. O yüzden kendi milli savunma sanayimizin terörle mücadele alanlarına dahil olması bizim açımızdan hayati. Hayatidir ve e, özellikle SİHA'lar üzerinden, İHA'lar üzerinden ve e, İKU'lar üzerinden ortaya konulan e, gelişme, bunun sahada e, bir etkiye dönüşmesi ve sadece onlar üzerinden değil, onlarla entegre olmuş üst hava sistemleri, yani savaş uçakları, karasal ateş destek vasıtaları ve e, operasyon güçlerinin e, yönetilmesi ve yönlendirilmesi. Hepsi bir araya gelince muazzam bir etkiye dönüştü. Mua- ve bunun sonucunda zaten e, şu an P K K Türkiye'de kolunu kanadı kırıldı. Sayıları üç yüz yirmiye kadar düştü ve her geçen gün eriyorlar ve büyük bir e, moral bozukluğu aslında P K K açısından. Yani Türkiye için ana hedef, yani ana hedef P K K için Türkiye, böyle böyle bir ülkede e, büyük bir etkisizlik ve büyük bir başarısızlık. E, hedef e, anlamında büyük, büyük bir e, bağ bozumu demek. Başaramadı demek. Şimdi Suriye'de başardı, doğru. Irak'ta çok önemli inisiyatifler elde etti. Bunlar doğru. Ama e, asıl asıl hedefte e, başarısızlık var. Yani şimdi o kendi içinde işte bir takım gerekçeler üretiyor. Ama e, Türkiye'de başaramadı.